Fenerbahçe'nin gündemine sürpriz bir şekilde Alexis Sanchez girdi. İtalyan basınının geçtiği haberde Fenerbahçe'nin Alexis Sanchez'e yaptığı teklifin detayları duyuruldu. Transfer çalışmalarında ilk adımı Jhon Duran ile atan ardından Milan Skriniar'ın bonservisi için PSG ile el sıkışan Fenerbahçe'de flash bir isim daha gündeme geldi. Sarı lacivertli takımın dünyaca ünlü yıldız Alexis Sanchez'in peşinde olduğu öne sürüldü. 1+1 yıllık teklif iddiası, İtalya'nın önde gelen spor gazetelerinden La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre, Fenerbahçe 36 yaşındaki Şilili yıldız için bir yıl daha sözleşmesinin bulunduğu Udinese ile pazarlık masasına oturdu. Yönetimin Sanchez'e ise 1+1 yıllık teklif sunduğu öne sürüldü. İşte maaş ve opsiyon tutarı, haberde Fenerbahçe'nin Alexis Sanchez'e yaptığı teklifin detaylarına da yer verildi. Buna göre Sarı Lacivertlilerde oyuncuya 4 milyon euro yıllık ücret önerdi. Bir yıllık opsiyon şartının ise oynanan toplam dakikaların en az %70'inde sahada olması veya en az 15 gollük katkı vermesi olduğu belirtildi. Sanchez bu şartları karşıladığı takdirde oyuncunun sözleşmesi otomatik olarak bir yıl uzayacak. Haberde Fenerbahçe'nin Udinese'ye bonservis konusunda ne teklif sunduğu ise belirtilmedi.